Kanki ne yapıyorsun ya? Bizi mi çekiyor amına koyayım paralarla? <laughs> Terbiyesiz vurduk oğlum geçen akşam kazinoda parayı. <laughs>
Vallahi la var. <laughs>
Akşama kayıyoruz, geceleri akıyoruz moruk. Çekme lan fazla. <laughs> Aleme şey almayalım, reklam olmayalım. <laughs>
Nazar da oğlum senin kapına gelecekler. Millet gelecek diyecek ki ondan sonra ulan nereden buldun bu paraları diyecek. Millet senden borç almaya gelecek.
Çek baba, çek. Bizim oğlan geçen gün tren istedi. Gittim tren istasyonu satın aldım amına koyayım. <laughs> Sonra onu Haydarpaşa'dan koyverdik. Eskişehir'e kadar bir de helikopter aldım, yukarıdan izledik, oyna dedim. <laughs> Bizim hanım da gitmiş Beyoğlu'na bakkal almaya çalışıyor. Gitmiş elbise bakıyor. Gittim ne yaptım biliyor musun? Beyoğlu'nu satın aldım, eve getirdim bütün eşyaları. <laughs> Al dedim lan istediğini. <laughs> Çok zenginiz moruk ya. <laughs>
<laughs> Neyse tamam hacı yeter bu kadar ya. Paranın fazla reklam olmaz.
Tamam moruk kapat ya.
Tamam mı? Şu ayağının dibinde yüzükleri çekeyim şöyle.
<laughs> Al şunu.
Ellikler falan.
<laughs>
Ya artık görürsün beni de artık.
Görüşürüz kardeşim ya, ayıp ediyorsun ya.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
<laughs>